Bu aşkın içinde yorulmayalım. Hasrete dost diye sarılmayalım.
Suya hiç girmedim ben. Hiç girdin mi?
Hep böyle kalalım, ayrılmayalım.
Yok.
Yıllardır sahipsiz
Ne örecek ki?
Acayip turistler var orada.
yaralı gönlüm.
19 milyon, 18 milyon
Hep böyle kalalım, ayrılmayalım.
Kalabalık turistler var.
19 milyon mu?
Yıllardır sahipsiz yaralı gönlüm.
Zaten.
Hayatın sevgisi sensiz bitmesin. Ümidim sel gibi akıp gitmesin. Her zaman kalbimi aşkın
Daha yazıyor baksana.
Ben mi 18 milyon?
süslesin. Yıllardır bir sevgi aradı gönlüm.
Ne camında?
Hayatın sevgisi sensiz bitmesin. Ümidim sel gibi akıp gitmesin. Her zaman kalbimi aşkın süslesin.
Şu şarkı değil işte ona şarkı ya.
Yıllardır bir sevgi aradı
Bunlar ne dinliyorsun ya?
İp yok mu ya?
Kamera çekiyor.
gönlüm.
Şurada kamera çekiyor, doğru düz çıksın ya.
He?
Şurada kamera çekiyor, doğru düz çıksın içine ya. Ne ona şarkı öyle ya.
Vallahi nasıl da?
Valla.
Bütün söyleyeceğim manyak ya. Gider mi lan oraya?
Tam benim havada.
Hayır mı?
Açsana.
Fiko.
Öyle oğlum.
Aslanım var ey, kahveye kahveye.
Yürü anam buna gidelim.
Sevip bin parçaya bölünmeyelim. Hayatın içinde sürünmeyelim.
Evet Fiko, senin yüzünü görükmüyor Hasan. Dört dört.
Göz göze kalalım, çözülmeyelim.
Seni göremiyor ki Hasan. Aa aslanım ha.
Yıllardır sahipsiz yaralı gönlüm.
Gülük ne oluyor?
Göz göze kalalım, çözülmeyelim.
Lan böyle. Lan bir saat çekiyor biliyor musun kamera?
Yıllardır sahipsiz yaralı gönlüm.
Vallahi.
Hayatın sevgisi sensiz bitmesin. Ümidim sel gibi akıp gitmesin. Her zaman kalbimi aşkın süslesin.
Ben var ya. Şimdi var ya bunu çekeyim.
Yıllardır bir sevgi aradı gönlüm.
Şu an çekiyor bak. Bunu ben CD'ye yükleyebilirim. Film orada bakabilir televizyondan.
Hayatın sevgisi sensiz bitmesin.
Vallahi. Kamera verdim işte kamera. <laughs>
Ümidim sel gibi akıp gitmesin.
Ben Fransa kalınca bilgisayara geçiririm bunları.
Her zaman kalbimi aşkın süslesin.
Evet şu anda Goreme'den gidiyoruz Ürgüp'e doğru.
Yıllardır bir sevgi aradı gönlüm. Hayatın sevgisi sensiz bitmesin.
Arabaya süren yanındaki. <laughs>
Ümidim sel gibi akıp
Arabaya kuru kuru şeyden
<laughs>
gitmesin. Her zaman kalbimi aşkın süslesin. Yıllardır bir sevgi aradı gönlüm. Yıllardır bir sevgi.